Delikanlı bakar mısın?
Buyurun.
Bülent Bey seninle görüşmek istiyor.
Eyvallah. Eyvallah.
Cemal'di değil mi?
Evet efendim.
Ya şu tatsız hadiseye kafam takıldı. Sen iyi niyetinle bir işi halletmeye çalışırken işinden kovuldun. Senin için yapabileceğim bir şey var mı?
Yok efendim. Teşekkür ederim. Ben önceden kovulmuştum zaten.
Hı.
Yani daha evvel çok kovuldum. Beni şaşırtan o olmadı da ben nasıl bu kadar yanıldığıma şaşırıyorum.
Neden? Söylediğin kızın o kız olduğundan emin misin?
Neredeyse emindim aslında.
Ya bir de bir kolyeden söz etmiştin. Ee, o ne?
Evet, ona bakanlar saklamışlar. Kıza gerçekleri anlatırken de vermişler. Yani o kolye Suna Hanım'ın taktığı kolyeyle hemen hemen aynı. Hem ailesinin öldürülme hikayesi. Yani rüya mı gerçek mi o da emin değil. Ama ailesinin öldürüldüğü geceyi hatırlıyor. Hatta bence bu bir soygun bile olmayabilir. Sizin bulduğunuz kız böyle ayrıntılar hatırlıyor mu?
Ee, elimizde D N A sonuçları var.
Hadi ya. Tüh. Aman canım yani o sonuçlar da ne kadar gerçek değil mi? Affedersiniz. Ben saçmaladım. Üf, ya ben aslında çok hazır gitmiştim Hilmi Bey'in yanına. Yani beni bir dinlemiş olsaydı kızdan aldığım D N A örneğini getirmiştim test ettirsin diye.
En iyisi sen o D N A örneğini bana ver. Benim bir sürü tanıdığım var. Bir an önce sonucu alırım, sana da bildiririz.
Gerçekten mi?
Tabii. Hem böylece içimiz de rahat etmiş olur. Kaybedecek bir şeyimiz yok değil mi?
Tabii efendim, ne olabilir ki? Ben hemen size o örneği vereyim bir saniye. Hah. Şöyle buyurun.
Evet. Tamam.
Vallahi siz bana haber verirseniz süper olur. Ben o yüzden size bir kartımı da takdim edeyim efendim. Şöyle buyurun.
Ee, onu Hamit'e ver. Ee, sonucu sana bildirir.
Tamam. Tamam, çok teşekkür ederim. Siz o zaman sonucu alınca bana haber verirsiniz Hamit abi.
Yani bey.
Tamam.
Ha, tamam. Doğru, doğru ben gideyim artık. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun efendim.
Hamit. Böyle bir şey mümkün mü Hamit?
İmkansız.
Heh, gel Cemal, hoş geldin. Yemek hazırladık sana kızımla. Geç hadi. Ben de çorbayı getireyim.
Sen burada mıydın ya? Her yerde seni arıyorum.
Meraktan öldüm. Evde duramadım tek başıma. Ne oldu?
Başardım. Şirketin genel müdürüne kadar ulaştım. D N A testi yapılacak. Geç geç. Ne oldu? Niye gerildin?
Bilmiyorum. Korkuyorum galiba. Hiç tanımadığım yabancı insanlar Cemal. Ne yerler, ne içerler, nasıl yaşarlar? Hiçbir fikrim yok.
Biz de tanıştığımızda öyleydik. Sen bu eve ilk geldiğin günü unuttun galiba. Evden içeri adımını atmamıştın, hatırlasana. Güveniyoruz birbirimize. Onlarla da öyle olacak, ben eminim. Merak etme. Onlar senin gerçek ailen. Bunca zamandır sıkılmadan, usanmadan seni aramışlar. Sana benzeyen her kıza bir umut sen diye sarılmışlar. Şimdi Suna Hanım'ın karşısına çıkınca Suna Hanım'ın sevgisini bir düşün. İlgisini bir düşün.
Ya ben o değilsem?
Evet tabii yani sonuç istemediğimiz gibi de olabilir. Zamansız bir zafer kutlaması yapmanın alemi yok.
Bana söylemediğin bir şey mi var Cemal?
Bir kız daha var.
Nasıl?
Suna Hanım'ın torunu olduğu düşünülen bir kız daha varmış.
Çorba da geldi. Hadi bakalım.
Bana emir veremezsin.
Biz seni neden getirdik buraya ha? Çabuk Suna Hanım'ın yanına çık.
Ya bırak kolumu be!
Ne oluyor burada?
Bülent, bu kız çizgiyi iyice aştı. Suna Hanım yanına istedi ama hanımefendi sıkılmış, çıkamazmış.
Aman be gebersin. Naftalin kokulu karı. Ya bir rahat vermiyor ya. Sürekli elimde, dizimde, tepemde. Habire böyle öpüp duruyor falan. Hani nerede bahsettiğiniz paralar? Bakın söyleyeyim size bu işin çıkacak. Başka plan lazım.
Bana bak kızım. Aklını başına topla, tamam mı? Suna Hanım bir süre sonra seni yasal varisi ilan edecek. Birkaç yıla kalmaz ölür zaten. Gördüğün her şey bizim olacak.
Ha, siz öyle zannedin.
Orhan Bey tekrar D N A testi yaptırmak için Suna Hanım'ı ikna etmeye çalışıyordu. Kendi kulaklarımla duydum.
Başka ne dedi?
Adam yıllardır size güvenmiyormuş. Bunu da konuştular. Test için Suna Hanım'ı bugün ikna edemedi. Yarın ne olacak? Kadının en yakını o.
Sen o küçücük beyninle bize akıl öğretmeye mi çalışıyorsun? Sen sana öğretilenleri yap. Şimdi hadi git oyununu oyna. İyi geceler.
İyi geceler.
Size de Orhan Bey.
Gidiyor muydunuz Orhan Bey?
Suna istirahate çekilince ben de evime gideyim dedim.
Suna Hanım'la böyle ilgilenmeniz ne kadar hoş. Keşke benim de sizin gibi bir dostum olsa.
Yok mu canım? Sizin de dostunuz var, İnci kızımız. Siz de sürekli onunla ilgileniyorsunuz.
Onun için de oldukça zor bir durum. O nedenle yanından ayrılmıyoruz. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler Orhan Bey.
Kız yetmiyormuş gibi bir de başımıza bu çıktı.
Keşke tek sorunumuz bu olsaydı. Başka bir kız daha çıktı.
Ne?
Hem de o gece olan her şeyi hatırlayan bir kız.
Ne diyorsun Bülent? Nasıl olur onca sene sonra?
Sakin ol. D N A testi daha sonuçlanmadı. Bizim çocuklar çalışıyorlar.
Bülent, bir şeyler yapman lazım. Eğer bu kız gerçekten İnci'yse ve katilleri hatırlıyorsa...
Beni çağırtmışsınız.
İhale dosyasında bir karışıklık vardı.
Nasıl yani?
Son aldığımız ihale için muhasebeden dokuz yüz milyar çıkmışız. Ama kapalı ihale dosyasında yedi yüz milyar önerdiğimiz yazılı.
Ee, araştırırız efendim. Mutlaka bir açıklaması vardır.
Tabii canım, iki yüz milyar bir anda uçamaz ya.
Ee, siz hiç merak etmeyin. Ben de dosyanın üstünden bir geçerim.
Uğraşmana değmez. Muhasebe taşeronlardan rapor istedi bile. Yarın gelir sonuç. Haberin olsun dedim. Hadi ben eve kaçıyorum. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Alo Hamit. Çok ciddi bir sorunumuz var. Hamit, ne oldu?
Kızın D N A'sı tutuyormuş.
Kahretsin, Allah kahretsin!
Nasıl olabilir bu? Hani imkansızdı?
Ben işi yapacak adama o gece kızı teslim ettim. Ertesi günde beni aradı, iş tamam dedi.
Takip etmedin mi?
Bülent Bey, biliyorsunuz o günlerde polisin gözü hep üstümüzdeydi. Ben de telefonu da numarayı da imha ettim.
Sonra?
Sonra başka bir davadan dolayı adamı öldürmüşler. Ve yıllar boyunca kızdan haber çıkmayınca da aklımın ucuna bile gelmedi.
Sus, Allah kahretsin, sus!
Bülent ne yapacağız?
Neyse. Gerçek D N A elimizde. Şimdi yapılması gereken bu kızı halletmek. Git, yarım bıraktığın işi bitir. Of.